Oturdum yol üstüne, baktım karlı dağlara. Yarım düştü aklıma, gittim eski çağlara. Yarım düştü aklıma, gittim eski çağlara. Ah dağlar, karlı dağlar, gitmez mi dumanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız? Ah dumanlar, dumanlar, sararsınız dağımı. Oturup ağlardınız, bilseniz meramı. Oturup ağlardınız, bilseniz meramı. Ah dağlar, karlı dağlar, gitmez mi dumanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız?
Gökteki yıldızları sayılmaz ki sayasın. Gelir düşer aklına, uyu ki uyuyasın. Gelir düşer aklına, uyu ki uyuyasın. Ah dağlar karlı dağlar, gitmez mi dumanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız? Yol verin yarım gelsin, yok mudur imanınız? Yayla yolları da dumandır taştır. Yayla yolları da yokuştur taştır. Gözlerimden akan da bir kanlı yaştır, bir kanlı yaştır. Dünya dedikleri de yalandır boştur. Dünya dedikleri de yalandır boştur. Ağlarım gülemem da bilmem ne iştir, bilmem ne iştir.
Aşıklar deresinde, aşıklar deresinde, sevdamın karşısındayım. Doğruyu söyle sevdam.
Düğün olur gelinin akısına, senden sonra kuşu takmam Ahmet'im. O yana oy ben ne edeyim, bu derd ile nerelere gideyim. Oy, oy, oy. Etsin bir tava helva, oturup yesinler emine heva. O yana oy ben ne edeyim, bu derd ile nerelere gideyim. Oy, oy.
Duydum köyün güzelini puşili, senden sonra puşi takmam Ahmet'im. O yana oy ben ne diyeyim, bu derd ile nerelere gideyim.
Evet, Tatos Gölleri'ndeyiz. İkinci kamp yerimiz burası. Benim ismim Recep Kulaber. Dağcılık Federasyonu birinci kademe antrenörüm aynı zamanda. Burada arkadaşım Yılmaz Seferoğlu görevli. Ona yardımcı olmak için geldim. Çaydogs güzel bir faaliyet yaptı. Faaliyetin birinci etabı kapalı göllerde kamp attık. Bir grup arkadaşla beraber Verçenik zirvesi yaptık. Ondan sonra orada güzel bir gün geçirdik. Tabii bizim burada 4 antrenörle beraber geldik. Kendimizin de bu faaliyetin içerisinde faaliyetlerimiz oldu. Özellikle bu bölgede 6 tane 3500 metrenin üzerinde zirve faaliyeti gerçekleştirdik. Çok da yararlı oldu. Bazı zirvelere ilk defa ilk çıkış yapıldı. Bir daha da teknik bir tırmanış yaptık. Yılmaz, Ayşe Hoca ve ben üçlü olarak yaptık. Onun dışında Mehmet Cemil Hocam da kampın içerisindeki zirvelere gelmeyen arkadaşlara bölgeyi gezdirdi. Hemen şu benim solumda kalan Pilav Tepe'yi çıkarttı. O da güzel bir faaliyet oldu. Dün ve bugün harika bir hava var. Bu da çok güzel oldu. Çünkü faaliyetin büyük bir kısmı <laughs> maalesef sis ve çisi altında geçti. Bize ödül gibi oldu bu dün ve bugünkü hava. Onun dışında her şey gayet iyi gidiyor. Herhangi bir sağlık problemi olan arkadaş yok. 2 gün önce bir arkadaşımız hafif bir sağlık problemi geçirdi ama Allah'a şükür herhangi bir problemi yok. Onun dışında gayet güzel. Saat yaklaşık 2 saat sonra kampımızı toplayıp
Yavaş yavaş kaçkarın dibinde. Ey gidi ey. Yine doğmuş gibi şey de 2 haftalık
Neyle kestiler? Orakla mı kestiler?
Bu işte ya. Aha tulum geldi.
Aldın
Güzel aldın aklımı, güzel aldın aklımı.
Güzel aldın aklımı, güzel aldın aklımı, güzel aldın aklımı.
Oh!
Günaydın.
Günaydın.
Daha bir sevap işledim. Balık, kurban hep yumurtayı.
Adem Hocam.
Efendim?
Bir Telegram grubu kuralım ya.
Fotoğraf paylaşım için mi? Kaç kişiyi alıyor Kel Telegram grubu?
1000, 2000 ne bileyim bayağı alıyor ya.
Ha, bu ekibi alabiliriz yani.
Abi canım.
Hocam abi buradan çekiniyor gel. Çıkıyor gel.
Arkada olurum ya, sorun değil yani.
Gel yani.
Zaten topalım ya. Topluya topluya geldim. Aziz Bey böyle olmuyor mu? Hep böyle dağılıyorsunuz farklı farklı. Hadi sıraya girin lütfen ama.
Hocamıza, ekibine ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar böyle zorlu bir zamanda, zorlu bir zirvede. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii dönüyoruz diye rehavete kapılmayalım. Kazalar tekrar olabilir. Dikkat edelim.
En çok da dönüşelim bu.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Başka faaliyetlere hepinizi bekliyoruz. Allah hepimizi kaza bela Geldiğimiz zaman.
Olsun ya. Kızlar.
Ben Çayeli Belediyesi.
Kasım abinin arkasına. Aradım sevduğumu, aradım sevduğumu, daha dayanamadım, oy daha dayanamadım.
Daha dayanamadım,
oy daha dayanamadım. Hemşi yaylalarına, hemşi yaylalarına, hemşi yaylalarına, hemşi yaylalarına. Gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Artık kavuştur bizi,
artık kavuştur bizi.
Yeri göğe yaradan, o yeri göğe yaradan.
Yeri göğe yaradan, o yeri göğe yaradan.
Alatulum mala,
alatulum mala.
Girsin dağlara sesim, oy girsin dağlara sesim.
Girsin dağlara sesim, oy girsin dağlara sesim.
Sarılıp da yatalım,
sarılıp da yatalım.
Eller ne derse desin, oy eller ne derse desin.
Eller ne derse desin, oy eller ne derse desin.
Henüz kaybettik yolu, oy henüz kaybettik yolu. O sarı saçlarını, o sarı saçlarını ayır ortadan ayır, oy ayır ortadan ayır.
Recep şurada da küçük bir göl var lan. Hep göl. Peki Recep, buraya aşağı inene kadar bu geçitten geçip oralardan yapmak daha mantıklı değil mi?
Kadir senin Kartal'da tüp yok değil mi? Var ben. Var mı? Kartal 1,5 lira yakar değil mi normalde? Yok. Benzinli.
Ortada da var.
Hem aşağıdan ortadan da
Çoluk çocuk sahibi olsa torun büyüse ya. Deneyimlerini torunlarına aktarsa ya. O Avni abi merhaba.
Gel.
Olsa yavaş gidiyorum.
Oy Recep'im, Recep'im. O öyle değil la, Mehmet'imdi la. Oy Mehmet'im, Mehmet'im. Bana ben küstüm demedim.
Dereler akar akar, çok yürekleri yakar. Kimine derman olur, kimine kader yazar. Dereler akar akar, sırf bana inat için. Dokunmayın arkadaş, sızlıyor benim içim. Göçler kalktı gideyim, biz neden gidemedik? Bir derenin suyunu başından kesemedik. Deryana deresi.
Yok, yok, yok. Afet yok zaten. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım.
Gereksiz bir Azatlı elini alıyor fazla Mehmet Emin'le konuşmuş dağlarda. <laughs> Mehmet Emin, bu dağlarda tek geçemeyeceğim adam sensin. <laughs> Gülersin tabii. Bağırsın tabii. Osman diye bağırırsan yok olsun. Şeyde var ya. Benim var. Tamam gideyim.
Dereler akar akar, çok yürekleri yakar. Kimine derman olur, kimine kader yazar. Dereler akar akar, sırf bana inat için. Dokunmayın arkadaş, sızlıyor benim içim. Göçler kalktı gideyim, biz neden gidemedik? Bir derenin suyunu başından kesemedik. Koryana deresinin suyunu kurusunlar, o dere kurumazsa gelsin beni vursunlar, gelsin beni vursunlar. Oy. Koryana deresinin suyunu kurusunlar, o dere kurumazsa gelsin beni vursunlar, gelsin beni vursunlar. Oy.
Gemi mühendislik bölümünde işte ya. Gemi mühendislik bölümünde. Ya Mehmet de konuştuk geçen. Mehmet Üniversitesi
Çalışıyor ya. Her yerinde birer
Çadır alıp nasıl olur?
Yaylalar verir suyu geçerek derelerden. Çok dermanlar bekledim o yüksek tepelerde. Ayurun başlarına seni yolcu edelim. Hayat devam ediyor, biz de varıp gidelim. Göç ettik gidiyoruz ayrı ayrı yerlere. Herkes seni soracak, ne deruk gelenlere. Ezanlar okunuyor, alacaklar canımı. Bağırdım oğul oğul, dağıttım efkarımı, dağıttım efkarımı. Ezanlar okunuyor, alacaklar canımı.
Ümmü, yukarıdaki yolmuş orası, Başyaylanın yoluymuş orası. Sen şimdi kendi derdindesin ha?
Abla batonları bence çıkar. Batonları kullanma.
Dağıttım efkarımı. Oy.
Biraz daha bekleyin, ne olur okumayın. Tutamam ben kendimi, bana hiç dokunmayın. Bu sene çimenleri kim ezecek ezecek? Bizim köyün gençleri sensiz sorun edecek. Koryan Ali Hüseyin çalar kemençeleri. Haydi kamarat derdin vur elleri elleri. Koryana deresi kaynaktan kuruyasın. Kimi güldürdün kader, beni da güldüresin. Derenin kenarına su içer karıncalar. Kadere isyan eder derdi büyük olanlar. Kartallar kafa tutar o yüksek tepelere. Neden dilin tutuldu, cevap ver gelenlere. Yolların açık olsun, her tarafın gül olsun. Dikenli cam kırıklı yollar hep bana kalsın. Yollar hep bana kalsın. Koryana deresinin suyunu kurusunlar. O dere kurumazsa gelsin beni vursunlar. Gelsin beni vursunlar. Oy. Koryana deresinin suyunu kurusunlar. O dere kurumazsa gelsin beni vursunlar.
Şeyle gönderiyor. Onlara basıyorlar ya.
Toparlayacak sadece. Malzeme atacağım üstüne.
Bayağı asılı kaldılar onlar. Bir 15-20 dakika.
Hani bunu düzeltmek lazım.
Tamam. Çantamızı yanınıza alsaydınız. Tamam, sıkıntı değil. Tamam. Tamam. İneceğiniz yere şoföre söyleyeyim, o sizi indirir. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman iletişimde kalalım. Tamam.
O benim abi, onu daha nereden
Size teşekkür ediyoruz. Çayda ısmarlayalım. Eyvallah, helal olsun. Bize teşekkür ediyoruz.
Adem abi.